Oo, uh, ah dev adam, on iki dev adam. Uh, ah dev adam, hey hey hey. Uh, ah dev adam, on iki dev adam. Uh, ah dev adam, hey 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 hey. Zaman yanındayız.
Pompa ne istemiyor lan?
Yalnız bırakmayacağız. Kaybetsek bile heva, şampiyon olacağız.
Lan Faroe Adaları'na yenildik.
Uh ah dev adam, on iki dev adam.
Faroe Adaları'na yenildik birader.
Uh ah dev adam, hey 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 hey. Uh ah dev adam, on iki dev adam. Uh ah dev adam, hey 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 hey.
Abi kabul et, kabul et. Kabul et. Aliş abi kabul etsene, seni de alacaklar
Yanındayız.
Ben sadece gitarımı
bak.
Yalnız bırakmayacağız.
Bana üç nokta gel.
Aliş abi. He? Allah'ım ne gürültü çıkıyor la o uçakta.
Şampiyon olacağız. Uh ah.
Nereye yapacaksın nereye?
Nereye istiyorsan oraya. Uh ah.
Sen ne yapıyorsun abi?
Aa, ben mi atlıyorum?
Tabii efendim.
Oğlum biz nereye gidiyoruz?
Abi bizdeyim abi bak işte.
Aa, bize gideceğimiz en güzel yer e-sport olur ya.
Sen Dev Adam şarkısı söylüyorsun. Dün milli takım yenildi ya.
Evet.
Milli takım şey Freo, Frero adalarına yenildik diyor. <laughs> Şeyler deyip sayıp getiriyordu.
Aynen ya, sorma birader. Free adalarına yıkıldık. Yıkılacak başka şey yokmuş gibi. Arkanı dönme. Arkanı dönme. Manyak şey. Arkanı dönme. Pompe buldum bir adet. Demek Frey adalarına yıkıldık ha. Ulan var ya.
<laughs> Bir bok olmaz abi bizden.
Ne yapacaksın kardeş? Elhamdülillah yine de Türküz ya.
Ауылыма келгенде, гүрділдеген қар ерге түскенде, домбырамды аларман, жүрек сазын шаларман, қайғырғанды еш айтпа.
Hemen Turgut şuralardan bir iki bir şeyler alalım gidelim abi. Fazla vakit kaybetmeyelim.
Gidelim.
Abi drop nerede? Drop.
Hemen bakacağım abi. Şu bile göremedim ben ya.
Atmamış galiba da şimdi atacak. Attı. iki yüz kırk tarafında. En garanti ve en mantıklı drop'a gitmek abi. Çünkü adam bir tek drop'ta olur yani. Direkt alıp gidebiliriz de. Zaten sesler de var. Aha burada biri. Direkt al abi drop'u gidelim.
Ay.
Ha bak sağımıza da ev var Turgut.
M K var abi.
Araba patlamış orada. Şurası iyidir.
Altta bir kişi daha var.
Yok yok yok. Bu, bu böyle bir şey olamaz. Sen şu sağdan gelene bak.
Watch out!
Bir kişi daha var.
Watch out!
Basıyorum buraya. Yaklaş abi, şurayı bir alalım. Bir daha geldi. Buraya gelmen lazım.
Abi üstüm geliyor üstüm.
Yaklaşman lazım biraz bana doğru. Ya da ya- yaklaşma.
Abi gelirsem
Kal orada. Kal orada. Ben bir ağır kesiye döneyim. Sana doğru geleyim. Diğerleri nerede ama? Benim kilimi çaldılar bu arada Turgut.
Aha, tepeden biri daha sıkıyordu. Sağlık çantam var.
Var mı var mı? Bende de var yok. Ha yokmuş.
Var var.
Şu
Var var bende. Hemen iki dakikada da var.
dokuz milim ne işe yarıyor bilmiyorum. Bir daha var. Biraz önceki şeyde. Seni bayıltan yerde.
Marked a location.
Bomba gider mi oraya?
Sen sa- sağa doğru at. Ben de şöyle sola doğru atayım. Oynayalım abi oraya.
Help!
Bayıldı ama canı yok. Bayıldı ama canı yok. Helal. Beni tutabilecek mi? Kit dön de öyle tut istersen.
Abi cam basmam lazım.
Aynen, kit dön de öyle tut.
Aynen.
dört x var fazladan istersen.
Abi hiç dürbünüm yok, alabilirim.
Alana doğru bir gir, canımız dolsun.
Aynen, ondan sonra bakarız bir şeyler.
Ulan var ya, tam adamların
Şu karşı bir şeyde duruyor.
adamlara bir açı almamız lazım.
Abi şurada bir canım basayım da. Hiç yok.
Al abi, dört x bıraktım. üç x bıraktım. Turgut sen bin arabaya. Onlara bir açı bulalım.
Abi gitmek üzereyim şunu.
Onlara açı bulalım. Hem şöyle biraz da alana doğru oynayalım.
Kaldırma yerindeler herhalde onlar.
Ee, arabanın benzini bitti lan.
Nice.
Neredeler?
Marked a location.
Tam kayada bak.
Marked a location.
Hiç açılma abi. Alan bizde. Yok, alan alan bizde değilmiş ki. Hemen o tepeyi bir alalım biz, bir kulübeyi.
Marked a location.
Abi susturucu biri var yakınımızda ama bak.
Çok yakın değil o ya. Şurada araba var.
Marked a location.
Oo, nerede bunlar? Göremiyorum.
Önümüzdeki evlerdeler abi.
Alan dışı o.
Zaten üç kişi kalmış.
Bir ağır silah döneyim ben. İki kişi orada. Geliyor.
Hepsi öldü. Evet arkadaşlar, bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız kanalımıza abone olabilir. Hediye olarak, destek olarak bize bir beğeni bırakabilirsiniz.
Victory belongs to us.
Sağlıcakla kalın, hoşça kalın, kendinize dikkat edin. Dev adam, on iki dev adam. Ah, dev adam, hey.